Cümleten selamun aleyküm arkadaşlar. 6 Kasım Pazar günlerden Çayırbağ Hayvan Pazarı'ndayız. Pazara girip fiyatları araştıracağız. Abone olup yorum yapmayı unutmayalım. Hadi şimdi pazarımıza girelim. Afyon Canlı Hayvan Pazarı 6 Kasım Pazar günü. Pazarda durum bu arkadaşlar. 3-5 alışveriş oluyor ama çarşambaya nazaran dörtte biri yani çarşambanın. Pazarda her türlü mal çıkıyor. Hesaplara uygun. Kanalımıza abone olalım, yorum yapalım, beğeni yapalım arkadaşlar. Şimdi herkese iyi seyirler. Arkadaşlar burada da damızlık, kurbanlık düvelerimiz var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Ne istiyoruz düvelere?
Düvelere 14.500 lira istiyor. Ama bekliyoruz. Görüyorsun pazarın halini. Vatandaş yem pahalılığın, saman pahalılığından düşünüyor. Benim ekmeğim bu alavereden, hayvan ticaretinden. Aslında biz İç Anadolu'ya, Yozgat, Çorum bölgesine çalışıyorduk. Nakliyeler çok pahalandı. Çorum tarafında da mal tükendi, pahalandı. Vatandaş Çorum'u kurbanlık düvede şey biliyordu, pazar biliyordu ama orada da bitti. Şu anda Afyon'da kurban alıcıya gerçekten düve çok ekonomik ama alıcı yok. Saman, arpa aldı başını gidiyor. Tarım Bakanı zannedersem danışmanlarından fikir alaraktan bu et fiyatlarını, yem fiyatlarını ucuz görüyor. Ama burada üretici çok mağdur durumda. Tarım Bakanı bir zahmet dizmeleri geye de bu pazarları bir görürse o zaman anlar. Hadi buradan vazgeçelim. Bölgemizde ziraat odası bir günden bir güne çiftçinin, üreticinin sıkıntısını dile getirdi mi? Tarım Bakanlığı'na gitti, konuyla ilgili bilgi verdi mi? Bundan da benim şüphem var. Ama seçimler yaklaştıkça köylünün yanındayız, üreticinin yanındayız. Telefonlardan bugün çıkardık desteği, yarın çıkardık desteği. Kime ne destek çıktı ben de bilmiyorum. Gerçekten üretici şu anda çok mağdur. Tüketici de ağlıyor. Biz işte pahalı et yiyoruz, yiyemiyoruz. Ama sonucunu tüketici çeker bunun ceremesini. Niye? Üretici bittiği zaman tüketici bunu nereden temin edecek, nasıl yiyecek? O zaman lopet getirecek bakanlık, vatandaşa tarım kredilerde lopet satacak.
Şu an kesim çok düşük.
Çiftçinin hali perişan.
Yani gelsin Tarım Bakanı bu hayvancılık sektörüne bir el atsın. Teşekkür ederim, sağ ol.
İnşallah satarsın abi.
Kaç alacaksın? Tut dayı. Tut dayı lan tut.
Sormayaydın o
Lan arkadaş kaç alacaksın ya? Kaç istedin ya?
Ya
Sen arkadaş.
Ben desin korkma
1 milyon ver ya. 1 milyon ver.
Ya bunlar öyle çok isterler bir çakarlar.
Heh, bak dayı nasıl biliyor. Kaç alacaksın?
Ufak 3 aylık bir dana. Pazarlığı oluyor bakalım.
Dayı geliyor.
8 desem.
8 veriyor abi. O zaman ben aldım. Dayı iste lan.
Ya ben almadım.
Lan garip kızı öyle.
Sen ne istedin?
9,5 9 al iyi mi? He?
Arkadaşlar burada da bir boş ineğimiz var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş ne istedin ineğe?
İneğe 22,5 dedik abi.
22,5.
Kısır he.
Kısır inek.
İthal inek.
Bir kesim fiyatların ne durumda Afyon'da?
Valla abi inek 90'a kesiyorlar. Dana 106, 107. Düve 95, 97. Öğlen arası gidiyor.
İyi. Afyon pazarı durumu nasıl? İşler
Valla abi durum şöyle. Mal bağlı ya. Malın yanına varılmıyor. Yem yüksek. Millet bitiriyor galiba malı.
Dışarıdan alıcı geliyor mu pazara?
Dışarıdan alıcı nadir geliyor. Adam gelemiyor abi. 370 olmuş besi yemi. Nasıl alacak da bakacak?
İneğe ne istiyorduk?
İneğe 22,5 dedik.
22,5. İsteyen oldu mu?
20 veriyorlar.
20 veriyorlar. İnşallah satarsın kardeş.
İnşallah abi. Sağ ol.
İşin gücün rast gelsin.
Allah razı olsun. Kaç diyorsun sen kaç? Sen kaç diyorsun lan?
13.400. Bu aşıyor bacak.
Kaç aylık abi dana?
Hacı Bekir abi kaç aylık dana?
Keşke.
Cafer gel buraya. 5-6 aylık vardır.
Ne istediniz abi danaya?
Kaç dedin ya?
Yaşından çok fazla lan.
14,5 mu istediniz? Ne veriyorlar abi? Ne veriyorlar?
13 veriyorlar.
Bir şey falan mı açacak?
Arkadaşlar burada da 8 tane ayaklı yaşında danalarımız.
Biz geçmeyelim böyle.
Geç abi geç. Selamünaleyküm Ahmet abi.
Aleykümselam.
Abi ne istiyoruz danalara?
Bunlara 26 şah diyoruz abi.
26 şah. Kaça kilo abi canlı ağırlıkları?
400 sağ, 440 kilo verir.
Ne istiyoruz fiyat olarak? 26 dedik.
26 şah.
Yaşında kurban oluyor.
Kurbanlar olur. Yaşını geçti.
Kontu garanti.
Kontu garanti, hepsi kurban.
Fiyat veren oldu mu abi?
24'e bin lira para veriyor Konyalılar.
Peki piyasa nasıl abi?
Durgun. Piyasamız, yemimiz yüksek.
Et?
Satışımız yok. Et şu an 105 milyon lira. Lakin kesen de yok.
Hayırlısı
Fiyat veriyorlar, kesen de yok.
Hayırlısı abi.
Her şeyin hayırlısı kardeşim.
İnşallah satarsın abi.
İnşallah.
Şöyle danaları bir daha alalım. Burada damızlık düvelerimiz var. 2, 4, 6, 8 tane. 9 tane. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Selam.
Usta, sizin mi düveler?
Bizim abi.
İsim neydi?
Osman.
Osman abi. Aldık mı, satıyoruz mu?
Aldım, aldım.
Kaç ara bitti abi?
Üst üste 13 lira.
13 lira. Hayırlı olsun.
Bizi gazeteye verecek.
Burada da bir tane simental kesimlik ineğimiz. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam dayı, hoş geldiniz.
Hoş bulduk abi. İsim neydi abi?
İsmim Gürsel, Yörükoğlu Hayvancılık.
Maşallah abi. İneğe ne istiyorsunuz abi? Sizin mi? Alıyorsunuz mu? Satıyorsunuz mu?
Alacağız arkadaş, nasip olursa.
Bu 30 diyor.
30 mu?
O da 25 veriyor.
Kaç para dayı inek?
Gebe mi dayı?
10-15 günlük gebe dediler.
Bu çekti
He ya, boş olalı kalsın.
Hadi yapın pazarınız abi.
Dayı. Hadi dayı lan. İş sende lan. Hayırlı olsun diyoruz. 24 lira lan.
Sen ne istedin abi?
Lan olsun lan.
26'ya al, 26'ya. Al. 26'ya al.
Lan iyi lan, iyiydim lan, bak gazete çekecek bizi ya.
26'ya alsın.
Ankara, Evir, Zıvır, İstanbul. Yem pahalı olduğundan ucuz veriyor
Abi kesimler ne, durumları ne şu an Afyon?
Kesim 102. 102 lira şu anda kesim.
Yemden bağlı canım malları satıyoruz
Dana kesim.
Ha, mecburen satmak zorunda kalıyor.
arkadaş. Bu memleket böyle işte.
Devlet görsün bizi.
Yemi düşüremiyor.
Tamam mı dayım?
Yem düşmedikçe mal para etmez.
Yani kimse halinden memnun değil gibi gözüküyor. Ben çektiğim videolarda da
Ya
Yaşayan bir ceset gibi ay.
İnşallah iyi olacak. Bak aldılar. Babam.
Abi inşallah olur işiniz. İşiniz rast gelsin.
Allah işini denk getirsin diye.
İnşallah abi. Arkadaşlar burada da bir buzağılı ineğimiz var.
Selamünaleyküm amca.
Aleykümselam.
Amca ne istedik ineğe?
İneği 30 liraya vereceğiz.
30 liraya verin. Fiyat veren oldu mu?
Fiyat veren sordular, anlaşamadık.
Kaç kilo süt veriyor?
Adam bak 14-15 kilo sağıyan dedi. İki çapası var ağzında.
İki çapası. İkinci buzağısı mı? İlk buzağısı mı?
İlkine ilkine. İlkine.
Pazar durumu nasıl abi?
Yaylım malı.
Pazar durumu nasıl?
Pazar normal.
Memnun musun fiyatlardan?
Fiyatlardan gün bulduğunu harcar şimdi, yapacak bir şey yok.
İnşallah satarsın emmi.
İnşallah.
30 isteniyor arkadaşlar. Arkadaşlar burada da bir adet ineğimiz var. Müşterisini bakalım, soralım. Şuna. Selamünaleyküm Ahmet kardeşim.
Selam abi.
Ne istiyoruz ineğe?
19 istedik abi.
19. Fiyat veren oldu mu?
Oldu abi.
Ne veriyorlar?
16,5-17 veriyor abi.
16,5-17. Gebe mi?
10 litre süt abi.
10 litre süt boş. Pazar durumu nasıl? Genel anlamda.
Abi fiyatlarımız çok yüksek ya. Fiyatlar yüksek, alışveriş yok.
Doğru. Hep herkes ondan yakınıyor. Yem fiyatlarından yakınılıyor herkes.
Yüksek abi, yüksek.
Pazarda her türlü mal çıkıyor.
Abi pazarımız büyük. Çarşamba günü burası daha büyük oluyor.
Yani çarşambaya nazaran dörtte biri diyebiliriz bugün.
Aynen abi. Dörtte biri bile yok yani.
Hayırlısı olsun inşallah kardeş. İnşallah satarsın. Arkadaş iki tane beslemelik ineğimiz var burada da. Selamünaleyküm abi.
Aleykümselam.
Abi inekler sen sizin herhalde. Abi durumları ne ineklerin?
İnekler bıçaklık.
Bıçaklık. Kaça kilo abi canlı ağırlığı?
Canlı ağırlığı 5'er kilo.
5'e kilo. Süt durumu ne abi?
Bıçaklık bunlar, süt yok.
Süt yok. Ne istedin abi bunlara?
Bunlara 44 dedim ikisine.
Fiyat veren oluyor mu? Ne verdiler abi?
37, 38 verdiler, orada kaldılar.
Abi işin Allah işin rast gelsin. İnşallah satarsın abi.
Herkesin işi rast gelsin.
Arkadaşlar burada da 2, 4, 6, 7 tane buzağı erkek danalarımız var. Simental, kırman.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Abi isim?
Veysel.
Veysel abi nasılsın?
İyi Allah'a şükür. Bekliyoruz bak.
Nasıl abi pazar durumu?
Fena değil, normal.
Kaç aylık abi danalar?
5'er aylık, 6'şer aylık.
Fiyat ne istiyoruz?
15'e.
Fiyat veren oldu mu abi?
Verdi.
Ne veriyor abi?
14'e.
Memnun muyuz peki piyasalardan?
Değiliz. Yem çok para. Yem çok para, besici gizli gizli. Yani satılmıyor. Besici mal almıyor.
Kesim nerelerde abi, kesim fiyatları?
Kesim 100, 101, 102 o civarda.
Anladım abi. İnşallah satarsın abi. Teşekkür ederim.
İnşallah, hadi bakalım.
Arkadaş burada da düveler var. Selam aleyküm.
Aleykümselam.
Kardeş senin mi düveler?
Bizim abicim.
Ne istiyoruz düvelere?
Düvelere 7,5 diyoruz efendim.
Kaç aylık bunlar?
Bunlar mı? Bunlar 16, 17 aylık, 18 aylık, 20 aylık. O arada değişiyor.
Nasıl peki fiyat veren oluyor mu?
Fiyat veriyorlar. 7'şer bin lira para verdiler.
7'şer bin lira.
Evet.
Çıkamıyorsun, veremedin.
Çıkamıyoruz. 5'er lira için koydular. Bunlar da bizim efendim.
Bunlara ne istiyoruz?
Danaya 14,5 diyoruz. Düvelere de 32,5 diyoruz.
Bunlara fiyat veren oldu mu?
Verdiler efendim. 30 verdiler, 13,5 verdiler.
Peki pazar durumu nasıl? Genel
Pazar durumu normal ya.
Alışveriş
Millet maliyetleri düşünüyor.
Dışarıdan alıcı geliyor mu buraya?
Dışarıdan alıcı geliyor. Çarşamba günü pazarda yere mal düşürmüyorlar maşallah.
Memnunsun yani.
Memnunuz yani.
İyi bakalım. Allah işini rast gelsin kardeşim.
Sen de işin rast gelsin beyefendi.
İneğe arkadaşlar, iki ineğe pazarlık var.
Ya abi oradan geçecek zaten. Çıkıyor. Ya Kazım, gözüm basmıyor abi.
500 lira parayı diye çok görüyorsan kazanmıyor.
Abi 500 değil 2000 lira var. 36'ya benim basıyor. Fazla basmıyor. Sen zarar ediyorsun, kar ediyorsun, ben bilmiyorum.
36'ya 37.
Aldık parayı. Abi ne aldık parayı niye verelim?
Ne
Bir de evine kadar ilaç ya. Bir de evine kadar ilaç.
Olmaz abi.
Ne böyle olacak, sen de dur bir
Bir daha hem hesaplalı ver sen de.
Hesaplalı ver arkadaş.
37.500'e satıldı arkadaşlar.
Şurada işini Vallahi billahi bir kuruş kazandım.
Tamam, bir daha açık hesapla alacağım. Şeyi versen bana işi.
37.500'e satıldı arkadaşlar. İki tane ineğimiz. Boş inek.
Burada da bir buzağılı ineğimiz var arkadaşlar. Selamünaleyküm arkadaş. Ya kaçma, gel buraya ya.
Benden uzak tamam.
Dayı, inek kaç para abi?
İnek kaç para?
30. 30 istiyor abi.
24 yazalım mı abi?
Çıkmaz abi.
Çıksın abi.
Çıkmaz abi.
Niye?
Çıkmaz abi. Niye?
Kuyuda mı da çıkmıyor? Çekiveririz.
Abi süt mandırası bu.
Kaç kilo süt veriyor abi?
20 kilo abi.
20 kilo mu? Dişi buzağılı.
Erkan abi yaklaş şöyle ya, uzak duruyor, almayacak gibi.
4000 lira. Ne oğlum? Ne yavrum?
Veremem abi. Çıkmaz abi.
Kaça vereceksin?
Nasıl olursan abi.
30 isteniyor arkadaşlar. Dişi buzağılı.
Kaç kilo veriyor
Çok bu
20 kilo sütü var.
Kiloyu alayım mı bunu? Vermezse keserim.
Kes abi. Vermezse 1 lira para vermem.
O zaman hayırlı olsun.
Kaç?
24. Oğlum televizyon çekiyor, düzgün konuş.
Mecbur diyeceksin.
Değil mi?
Değil abi. 30 verdim senin.
30 isteniyor, 24 veriyorlar.
Veremem zaten.
Olmaz. Arkadaşlar burada iki tane damızlık simental düve. Selamünaleyküm kardeş.
Aleykümselam abi.
İsim neydi?
Süleyman Altıntaş abi.
Süleyman kardeş. Ne istiyoruz düvelere?
Nasip olursa abi 22 bin lira.
22 bin lira.
Evet abi.
Kaçar aylık?
8-9 aylık abi. 5-6 aylık.
Peki fiyat veren oldu mu hiç kardeş?
Verdiler abi.
Ne veriyorlar kardeş?
7,5-8 civarına yakın küçüğe verdiler. 11-11,5 büyüğümüze verdiler.
Peki pazar durumu nasıl genel anlamda?
Abi bugün biraz kırıklıyım.
Ya şimdi çarşamba burada iki tane pazar oluyor. Bir çarşamba, bir pazar.
Evet, Çarşambaya bakarak düşmüş.
Yani dörtte biri kadar değil yani pazar günü.
Dörtte biri kadar değil abi.
Çarşamba günü daha yoğun oluyor.
Alışveriş olarak oranlar yüzün altında, öyle söyleyelim. Yani abi nasıl diyeyim sana, günü günü tutmuyor pazarlar.
Memnun musun peki kardeş?
Orana bereket versin diyoruz abi. Memnun değiliz ama Şükür diyoruz.
Allah'a şükür. Şükür diyelim. Dana nerede senin?
Danalar da bizim abi.
Bu da niye ne istedin?
Bunu 13,5 diyoruz abi.
Buna fiyat veren oldu mu?
Bunu yine aldım abi, fiyat veren olmadı.
13,5.
Evet.
Buna ne istiyorsun?
Bunu 14,5 lira diyor.
14,5.
Tamam kardeş. Allah işini rast gelsin inşallah.
Teşekkür ederim.
Rica ederim. Arkadaşlar burada iki adet bir dişi bir erkek buzağı var. Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
İsim neydi kardeşim?
Mehmet.
Memnun oldum kardeş. Ne istiyoruz buzağılara?
Buzağlara danaya 15 istiyoruz.
Kaç aylık dana?
Dana 75 günlük.
75 günlük. 15 istiyoruz. Fiyat veren oldu mu?
13 verdiler.
13 verildi. Düğüye ne istiyoruz kardeş?
Düğüye 10 istiyoruz. Buna da 8 verdiler. Biz de 8,5'a bıraktık.
8,5'a bıraktık.
Anlaşamadık. 500'de kaldı.
Peki pazarın durumu nasıl kardeşim?
Valla pazarın durumu normal şu anda.
Yani dışarıdaki alıcılara söylemek istediğin bir şey var mı? Afyon pazarı olarak.
Her yerden daha uygun burada hayvan. Bana soracak olursan ben Sivas'a gidiyorum, Çorum'a gidiyorum. Yani oralardan burası daha uygun.
Doğru.
Gittim, oralardan alamadan buraya geri geldim.
Bir de mazot parası.
Ha, bir de nakliye çok.
Evet.
Yani nakliye var, 2 gün yolun orada geçiyor. Yani bana göre burası çok uygun.
Çektiğin rezilliğe değmiyor.
Değmez. Değmez.
Et fiyatları ne durumda?
Et fiyatları şu anda 108 lira dana olması lazım bildiğim kadarıyla. 100 lira düve, 90 civarında da inek olması lazım.
Tamam kardeşim. İnşallah Allah işin gücünü rast getirsin inşallah. İnşallah satarsın. Hayırlısı olsun kardeşim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Burada bıçaklık bir ineğimiz var. Selamünaleyküm abi. Ne istedik abi?
Aleykümselam.
Şöyle gel.
31 bin lira, 31 bin lira.
31 bin. Ne veriyor abi? Fiyat veren var mı?
27.
27. Kaç kilo abi canlı ağırlığı?
Canlı ağırlığı 640 kilo.
Süt durumu gebe falan?
Gebelik yok.
Gebelik yok. Peki fiyatlar nasıl abi Afyon'da?
Ucuzladı. Yem saman bağlandı. Fiyatla et fiyatları geri çekmiş.
Evet. Sıkıntı var genel anlamda.
Sıkıntı var.
Yem yüksek olduğu için maliyetler kesimin çok üzerinde. İnşallah hayırlısı olsun abi.
Allah razı olsun baba.
İnşallah satarsın abi. Hayırlı işlerin olsun.
İnşallah, inşallah.
Arkadaşlar burada da iki tane ineğimiz var.
Elin beğendiği 18 lira.
Selamünaleyküm. Abi isim?
Cavit.
Cavit abi. Ne istiyoruz ineklere Cavit abi?
Abi 23, 22.
23.
20.
23'e 22. Abi boş mu bunlar?
O 20 günlük ya ben
20 günlük gebe. 15 günlük gebe.
Kaçar kilo süt var? At amına koyayım.
birinde 15 kilo, birinde 17.
At galiba açıkla.
Atma yok dayı, neyse o şeffaf.
Şeffaf.
Fiyat veren oldu mu Cavit abi?
Veriyorlar, olmadı ya.
Genel pazar durumu nasıl Cavit abi?
Valla pazar durumu iyi. Hızlı. Hareketli.
İnşallah abi. İşin gücün rast gelsin abi. İnşallah satarsın abi.
İnşallah.
Şöyle bir daha alalım.